Ofise gitmemiş miydi? Neden geri geldi ki?
Abi?
Bu Kuhu'nun başlık parasının son taksiti. iki yüz bin.
Bu harika.
Demek ki mesele buydu.
Bunu duyduğuma sevindim oğlum. Aferin. Bugüne kadar benim olan hak bundan sonra sana emanettir.
Bundan sonra Çandel Malikanesi tertemiz olacak. Bu eve ait olmayan her şey dışarı atılacak. Evimizi kirleten bazı şeyler var. Kuhu, Çandel Malikanesindeki sayılı günlerinin sonu geldi artık. Çık dışarı.
Eğer buraya yalnız döndüyse ya koca evinden kaçtı ya da onu dışarı attılar. Her şekilde burada asla kalamaz. Ona söyle Minyotala'dan hemen gitmek zorunda.
Ne?
Merak etme, merak etme. Geri geleceğim.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.